İstanbul'dan iyi akşamlar. Bizi dinleyen ve izleyen herkese selamlarımı gönderiyorum. Ee, programda Tiki Dolu köyüne geldik. Tik, e, İslam dışı yaptığımız hareketler diye adlandırılır ama bu köy gerçekten çok komik. Şu an bir arkadaşımızın yanına gidiyorum. Yürüyelim. Yürü Burak gel.
Marpuj ama.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Adı, isminizi alabilir miyiz?
Ben Tiki Fatih.
Tiki Fatih. Evet, sizin tikiniz ne? Tiki olan.
Benim tikim varoşlara. Ben varoşlardan nefret ediyorum ya. Varoşlar ne yani, lanet insanlar ya.
Evet, anlıyorum sizi.
Iy.
Ee, burada Fatih arkadaşımla birlikte olduk. Onunla sohbet ettik. Son bir şey demek istiyorsanız. Oradan nefret vesaire.
Varoş demek ayağıma giydiğim baloşun ayakkabımın bağcığının içinde çözülmesidir.
Evet, teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, Tiki Köyü'nde devam ediyoruz yolculuğumuza. Ee, burada e, evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizin tikiniz ne?
Ben şimdi size bir fıkra anlatmak istiyorum. Ee, şimdi bir gün dersteyim. Hoca dedi insanların istem dışı hareket eden organı nedir dedi. Nedir dedi.
Evet.
Ben dedim tik dedim. Hoca dedi otur dedi. Doğru dedi. Adın ne dedi. Ben de Tüleyman dedim. Ondan beri benim adım Tikli Tüleyman.
Evet. Ee, burada da bir insan. Evet, ee, çok ağladık. Şimdi ise ee, Tiki Köyü'nde başka bir ee, kişinin yanına gidiyoruz. Bu arkadaşımızı çok iyi tanımamız gerekiyor. Evet, sizin adınız ne?
Mustafa.
Mustafa. Sizin tikiniz ne?
Efendim benim tikim yok.
Tikiniz yok mu?
Yok efendim.
Ee, o zaman biz arkadaşlara şeftali suyu içiyoruz ha.
O kelimeyi. Lütfen arkadaşım o kelimeyi deme.
Evet, arkadaşımızın tiki de şeftaliymiş. Şeftali mi?
Deme o kelimeyi abi.
Ne?
Deme abi.
Şeftali!
Deme abi deme. Deme abi.
Lan ne şeftalisi?
Deme abi ya deme. Deme.
Oğlum şeftali yok ki!
Deme abi ya deme ya deme o kelimeyi. Deme amına koydum deme ya.
Oğlum şeftali yok lan, şeftali yok lan, şeftali yok.
Deme ya deme ya. Ayıp oluyor ama günah abi ya etme ya.
Tamam kalk kardeşim. Adın ne senin?
Tık tık seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık.
Evet, bu köyde herkes tikli. Tiki baba. Tiki dolu. Bu köy tiki dolu. Yani İzzettin Çalışlar baba dolu. Baba dolu'nun sesi Uşak.
Varoşlardan nefret ediyorum.
İyi akşamlar sayın seyirciler.
Ben bir zaman kaybıyım. Beni boş ver hocam. Düşlerimden geçenleri kitaplarda bulamayacağım. Hangi deniz nereye dökülüyor bana ne? Ben içimde boğulurken hala aşkın olduğu bir yer varsa söyle. Dokunulmazsam öleceğim. Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz, tutmaz hocam. Kendini kendinden çıkarsan sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz, tutmaz hocam.